İslam'da evlilik talebinde bulunma şekilleri. Örf ve adetlerimize göre genel olarak evlenme arzusunda olan kişiler bu taleplerini aileleri aracılığıyla karşı tarafa bildirmekte ve alınan cevaba göre hareket etmektedirler. Ancak bu hareket tarzı evlenme talebinin karşı tarafa iletilmesi konusunda kullanılan veya kullanılabilecek tek yöntem değildir. Diğer yöntemleri şu şekilde sıralamak mümkündür. 1. Erkek, eşi olmasını istediği kadını bizzat ailesinden isteyebilir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eşi Hazreti Ayşe radıyallahu anhayı Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'tan, Hazreti Hafsa radıyallahu anhayı Hazreti Ömer'den, Hazreti Ali radıyallahu anh da eşi Hazreti Fatma radıyallahu anhayı Hazreti Peygamber'den bizzat kendisi istemiştir. 2. Erkek eşi olmasını istediği kadını kavmin büyüklerinden isteyebilir. Sehl bin Sa'd es-Saidi'den rivayet edildiğine göre sahabelerden biri o esnada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan bir kadını kavmin büyüğü olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istemiş ve o da tarafları evlendirmiştir. 3. Anne ve baba kızını dini ve ahlaki açıdan hayırlı gördüğü kimselere teklif edebilir. Bekarlarınızı, köle ve cariyelerinizden salih olan kimseleri evlendirin ayeti ile aile büyüklerine hitap eden Kur'an-ı Kerim, onların erkek çocuklarına eş aradığı gibi kız çocuklarına da eş aramakla yükümlü olduklarını bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim, kişinin kızını salih bir erkekle evlendirmek için teşebbüste bulunmasını tavsiye ettiğinden, kız anne ve babaları ya da akrabaları dini ve ahlaki açıdan hoşlarına giden erkeğe kızlarıyla evlenmelerini teklif edebilirler. Bununla ilgili bir örnek, Kasas Suresi 27. ayette şu şekilde anlatılmaktadır. Kadınların babası, bana 8 yıl çalışmana karşılık bu iki kızımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Eğer 10 yıla tamamlarsan o senden bir lütuf olur.
Kur'an bize burada Hazreti Musa zamanında gerçekleşen güzel bir olayı nakletmiştir. Bu ayete göre Şuayb peygamber iki kızından birini ahlakını iyi gördüğü Hazreti Musa aleyhisselama teklif etmiştir. Bu durum ailelerin kızlarını iyi insanlarla evlendirme yükümlülüklerini bu gibi tekliflerle yerine getirebilecekleri noktasında güzel bir örnektir. 4. Toplumun büyükleri bazı arkadaşları ile talepte bulunabilir. 5. Kadın istismar edilmeyeceğinden emin olduğunda kendisine uygun bulduğu bir erkeğe bizzat evlenme teklifinde bulunabilir. Nitekim bazı kadınlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bizzat evlenme teklifinde bulunmuşlardı. Enes bin Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir kadın Resulullah'ın huzuruna gelerek "Ya Resulallah, beni nikahla alır mısın?" deyince o esnada Enes'in yanında bulunan kızı bu davranışı garip karşılamıştı. Bunun üzerine Enes kızına "Emin ol ki o kadın senden hayırlıdır. Çünkü o kendisine uygun bulduğu bir evlilik için teşebbüste bulunmuştur" cevabını verdi. Değerli kardeşlerim, İslam'da evlilik talebinde bulunma şekilleri hakkında sizlere bilgi verdim. Esen kalınız.